Merhabalar değerli dostlar. Bu akşam sizlere binlerce yıldır tarımı yapılan ender bitkilerden birisi olan nohut hakkında kısaca bilgiler vermeye çalışacağım. Nohutun anavatanının Türkiye, Türkiye'nin Güneydoğu Anadolu bölgesi olduğu belirtiliyor. Yapılan çalışmalarda nohutun yedi bin yedi bin beş yüz yıldır sofralarda olduğunu ortaya koymuş. Ama maalesef bugünlerde Kanada'dan, Meksika'dan alıp getiriyoruz. Ana vatanını terk etti nohut, Güney Amerika'ya, Kuzey Amerika'ya taşındı. Aslında dünyada en çok tarımı yapılan, nohut tarımı yapılan ülkelerden birisi Türkiye'ydi. Hindistan, Türkiye ve İran. Artık Türkiye'de nohut tarımından bahsetmek anlamsız ama yine de biz nohut tarımı nasıl yapılır, faydaları nelerdir, bu konuda kısaca bir bilgi verelim. İnsani sorumluluğumuzu yerine getirelim. Şimdi nohut tarımı yapabilmek için önce toprak sıcaklığının üç derecenin üzerinde olması lazım, yoksa nohut çimlenmiyor. on beş derece optimum sıcaklık, yirmi altı derecenin üzerine çıkarsa hava sıcaklığı çimlenme olumsuz etkileniyor arkadaşlar. Aslında çok güçlü bir bitki, kökleri iki metre kadar derine gidiyor, kuvvetli toprakları seçiyor o yüzden. Ee, ideal sıcaklığımız biraz önce söylediğimiz gibi on sekiz derece ile yirmi altı derece arasında olması gerekiyor. Düşük sıcaklıklarda mesela dondan zarar görebiliyor nohutumuz. Ee, fazla nemden çok hoşlanmaz. Ee, yağışlar çok olursa mantar ve kök çürüklüğü hastalığına rast, e, rastlanır büyük olasılıkla. O nedenle sulanmayan kıraç bölgelerde e, ekilebilir. Suyla arası pek yoktur. Ülkemizde susuz tarımı yapılmaktadır genelde. Tuzluluğa çok dayanıklı nohut. Tuzluluğa en dayanıklı e, baklagil çeşidi. Bu nedenle e, tuzlu topraklarda uygulanabilecek münavebelerde, ekim nöbetlerinde nohuta sıkça yer verilir. E, çok asitli toprakları sevmez. Asit, e, toprağın asitliğinin yedi buçuk sekiz derece arasında pH'inin yer alması gerekiyor. Tek yıllık yazlık bir bitki, altmış ila yüz gün arasında değişen bir vejetasyon süresi var. E, kuraklığa dayanıklı olduğu için kıraç arazilerde, kurak ve yarı kurak iklimlerde ekimi tercih ediliyor. E, sıcak yetişmeye uygun olan e, nohut, Güneydoğu Anadolu, Doğu Anadolu ve İç Anadolu bölgelerimizde oldukça yoğun yetiştirilmekte idi.
Nohutun ekim dönemi bölgelere göre değişmekle birlikte İç Anadolu'da Mart sonu Nisan başı, Doğu Anadolu'da ise Nisan başı ile Mayıs'ın başı arasında değişen aralıklarda ekimi yapılıyor. Kışın ekimini yaptığınız nohutu yazın altmış yüz gün vejetasyon süresini hesaplayıp yazın yetiştiriyorsunuz, hasat edip üretime, e, tüketime sunuyorsunuz. altmış yüz gün vejetasyon süresi, bunu bilirsek kafi. E, Mayıs başında eksek, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos sonu gibi hasata uygun hale geliyor. Peki bu nohut tarımı kısaca özellikleri böyle nohut bitkisinin bize ne faydası var? Güzel kardeşim nohutun. Nohut önemli bir lif kaynağı sevgili arkadaşlar. Nişasta ve azot madde bakımından da oldukça yoğun ama bitkisel yağ ve protein içermesi çok önemli. Bitkisel yağ, protein ve içerdiği mineraller nedeniyle vegan beslenme için et yerine geçebilecek bir tercih. A, B altı, B on iki, C, E, K vitaminleri ile birlikte bakır, demir, kalsiyum, magnezyum, potasyum, selenyum minerallerini de içeriyor. Bu da çok önemli. Çözünür lif açısından zengin olduğu için kan şeker sindirimi optimize ediyor ve kan şekerimizi dengeliyor. Nohutta bulunan manganez sayesinde cilt sağlığına faydası var. Östrojen hormonunun dengelenmesine yardımcı oluyor. Hücre ve doku onarıcı, hızlandırıcı etkisi var nohutun. Ayrıca gebelik öncesi ve sonrası gerekli olan bir B vitamini çeşidi olan folat içerdiği için özellikle bu dönemlerde kullanılması tavsiye ediliyor. Kemik gelişimi ve kolajen üretimi için gerekli içeriği nedeniyle özellikle gelişmekte olan çocukların ve menopoz sonrası kadınların öğünlerinde yer vermesi önemli belirtiliyor. <clears throat> Çünkü kemik sağlığına faydası olacak, kemik gelişimine ve kolajen üretimine de yardımcı olacak. Bu dönemlerde de bu iki madde çok önemli vücut için. Nohut kalp ve damar sağlığına da iyi geliyor, sağlığımızı koruyor. Şimdi birçok faydasından bahsettiğimiz, bazılarını sizlere ilettiğim bu kadar faydası olan nohutun Haftada bir, iki defa sofralarınızda yer alması sizin sağlığınız açısından oldukça önemli. Ben sıkça tüketilmesini tavsiye ediyorum. Sizlere de sağlıklı güzel günler diliyorum. Hoşça kalın.